Sizler de Minecraft oyununda böyle örümcek adam olup etrafa ağ atmak istiyorsanız bu video tam olarak size göre. Bu videoda sizlere Minecraft'ta süper kahramanları göstereceğim. Modumuzun ismi Fisk Super Heroes modu. Evet, kahramanları meşhur bir mod diyebilirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün sizlere bu modu göstereceğim.
Evet.
Yani süper kahramanlar modu. Buraya birkaç tane trend süper kahraman koymaya çalıştım. Bu arada burada fazlasıyla mevcut yani. Pardon, burada. İsterseniz arkadaşlar oyun içinden Heropack de ekleyebilirsiniz. Bakın E S C'ye basıyoruz. Ayarlar ve Heropacks kısmı geliyor. Buraya tıkladığınızda şuraya tıklıyorsunuz. Yani indirme simgesine tıklıyorsunuz. Burada eğer internet bağlantınız varsa sizlere buraya atıyor. Zaten oyun internetsiz bu arada. Onu biliyorsunuz yani. E, internet bağlantınız varsa burası sizde açılıyor. Bakın ben bunu indirerek denedim. Hatta uninstall diyor yani. Buradan e, mesela Iron Man e, Hero Pack'ine bir denemek istiyorum. E, evet, completed dedi ve Iron Man Hero Pack'i burada görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi Hero Pack'leri yükleyecek. Evet, Hero Pack yüklendi ve şuradaki filtre şeyine basarak e, Iron Man'in bazı zırhlarına erişim sağlayabiliriz. Bu arada bu önceden yüklediğim. Evet, biz Iron Man'in bu mesela şuna bakmak istiyorum. Bu arada ilk karakterimiz de buradaki Iron Man'de. Şurası. Bakın. Bu Mark seksen beş zırhı. Bu hangi zırhı bilmiyorum. Mark üç zırhı diyor. Tek tek ateş ediyor. Ve arkadaşlar kalkan. Kalkanı o kadar iyi değil galiba. Bu da evet, bu arkadaşlar böyle ışın atmaya yarıyor. Şöyle birkaç tane canlı bir şey koyarsak üzerlerini deneyebiliriz. Işın. Tabii bu çok kısa sürüyor. İşte şu şekilde gösterebilirim. Tam ortasından çıkıyor. Yani biraz şey kalıyor, düşük kalıyor. Bu arkadaşlar bu Iron Man'de böyle dönüşümü var. Mark seksen beş zırhı dediğim gibi. Ee, N tuşu arkadaşlar bu şekilde bir ışın atıyor. Şöyle içten göstermem gerekirse bu şekilde. V tuşu arkadaşlar küçük bir bıçak çıkartıyor. Tekrar basarsanız bu bıçak büyüyor ve ittirme özelliği var galiba bunun. Bakın geriye ittiriyor yani. Eğer bir kere basıp sağa tıklarsanız da arkadaşlar böyle görünen bir kalkan yapıyor. Bunu vuramıyorlar. Survivor'da deneyelim. Evet. Şimdi V tuşuna bastım ve kalkanımı açtım. Bakalım vurabilecekler mi? Vuruyor. Heh, vuramadı. Vuramazsın. Vuramazsın. Vuruyor. Vuramazsın ama. Evet. Şimdi size uçma özelliğini göstereceğim. Bu sizin işinize çok yarar. O kalkan kırıldı lan.
Ha, yok, kırılmamış. Neyse biz uçalım. Bakın uçuş şekli bu şekilde. Böyle durduğumuzda bu şekilde oluyor. E, bu arada böyle space'e basıp yükselemiyorsunuz. İlla böyle ilerleyip C T L'ye basıp yukarı bakarak yükselmeniz gerekiyor. Çanklar yüklenmiyor. O kadar hızlı uçuyorum yani. Evet. E, burada add-on'un eklediği diğer şeylere bakmak gerekirse Mark iki var. Mark beş var. Burada bu şekilde. Yani bunlar eski. O yüzden bunlara bakmayalım. Evet. Şimdi diğer bir e, karakterimiz arkadaşlar Flash. E, tabii bu hangi Flash bilmiyorum. Neyse. E, ne tuşu arkadaşlar? Hız. Böyle C T L'ye basarsanız da ek olarak hızlanıyorsunuz. Şöyle scroll'la da kendinizi hızlandırabiliyorsunuz. Böyle yüz kilometrenin üzerine çıkabiliyor muyuz? Yok, olmuyor. Neyse ben bunu çözemedim. O yüzden e, bu kadar. E, bir de V tuşu arkadaşlar zamanı yavaşlatıyor. Onu da söyleyeyim. Bakın şeyleri göre, izleri bile görebiliyorum. Bu şekilde. Bunu bırakalım. Şimdi sırada örümcek adam var. Benim en sevdiğim bu. Yani bakın böyle ağ atabiliyoruz V tuşuyla. N tuşu arkadaşlar özel ağ atıcılar. Bakın bu yapışkanlı ağ atıyor. E, bu böyle saldırgan ve hızlı hasar veren bir ağ atıyor. Yanlış tuşa basıyorum ikidir. Bu tek seferde üç tane ağ atıyor. Saydım mı lan derseniz saymadım. Bakın orada üç tane işareti var. Yani bu kadar basit.
Yok amına.
Evet. Diğeri de olması lazım. Bu da sekiz tane var. Böyle hızlı hızlı atıyor. Tarıyor yani kısaca. Bunu gösterdim. Bunlar bu şekilde. V tuşu dediğim gibi ağ atma özelliği. Yani klasik örümcek adam. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Miles mi? Yani Miles mı? Yoksa Peter Parker mı? Hangisi daha iyi bir örümcek adam oldu sizce? Bunu da belirtirseniz sevinirim. Bakın böyle zıplayabiliyoruz bu arada. B tuşu arkadaşlar yapışkanlı ağ atıyor. Bakın böyle kendimizi çekemiyoruz ama böyle gidemiyoruz da. Bu binayı çekemiyoruz yani. Yukarıya doğru atıp zıplayıp böyle bir dakika. Şöyle shift basarsak hop ters döndük. Yani şu an gibi bu da bir örümcek adam özelliği. Böyle hop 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 hop. Neyse başınız dönmesin. Ben bunu böyle koparttım. Evet, diğer özelliği de arkadaşlar örümcek hissinde olan şey var ya hani Flash'la dövüşürken ilk filmde. Evet, o onunla dövüşürken zamanı yavaşlatıyordu. Yani onun gibi bir şey gözüküyordu. Yani o sizin önünüzden geçerken siz onu görmüyorsunuz gibi bir şey oluyor. Böyle zamanı yavaşlatma gücü koymuşlar ona benzer. Şöyle Batman'i aldım. E, Batman'in ilk gücü arkadaşlar böyle e, bunların adını bilmiyorum işte, fırlatıyor ya. Böyle. Bu arkadaşlar sis bombası. Böyle kaçarken çok güzel kullanılır bence. Ya da arkadaşlarınızı trollemek istiyorsanız da kullanabilirsiniz. Diğeri de arkadaşlar buz bombası. Bu şekilde. Bak her yere buz yaptı ama. Evet, bu arada güzel vuruyor. Tamam. Evet, bu bombaları bu şekilde. Yani şeylere atacak şeylere.
Bu da arkadaşlar bunun tuşunu ben değiştirdim bu arada. Sizler istediğiniz tuşa atayabilirsiniz. Bu da böyle örümcek adamın şey gibi silahı var. Ha, böyle süzülüyor bu arada. Onu göstereyim. Hop böyle uçmuyor, süzülüyor. Bunu böyle mesela kendimize çekebiliriz. Aynı örümcek adamın o yapışkan ağası gibi. Evet, böyle. Evet, bu da arkadaşlar Mysterio. Tanıştırayım. Ama bu niye kaldı? Not. Ee, evet. İlk gücümüz arkadaşlar böyle bir ışın atıyor. İki elinden burada çıktı gözüküyor. Fakat yani buradan tek yerden bakınca, içten bakınca daha çok tek elle attığı gözüküyor. Böyle dıştan bakınca da iki elle birden attığı gözüküyor. Bu da neydi? Büyücü müydü? İllüzyonist miydi? Öyle bir şeydi sanırsam. Ee, evet. Diğer bir özelliği arkadaşlar. Bu da iki elinden attığı bir özellik. Ama burada da tek elli gözüküyor. Bakın burada kıvılcımlar çıkıyor. Kıvılcım detayı güzel bu arada. Fazla vurmuyor bu arada. Bakın. Oo, ben şimdiye kadar öldürmüştüm ki bunu. Neyse. B tuşu da arkadaşlar. Bakın. Böyle özellikleri var. İlk özelliğimiz bu. Tabii büyü bu. Büyü olduğu için de böyle tuşlara basmamız lazım. D D A A S. Çalışmadı. Bu D W A S D S A. Bu da çalışmadı. Çok güzel. Bu da kör etme. Şöyle birinin yanına gidip kör etmemiz lazım. Sensin hedef. D S D A. A oldu bakın. Efektler çıkıyor. Güzel. Güzel güzel, tamam. Bu oldu. Bir de uçabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle Game Survivor'a geçersek görürsünüz. Böyle uçuyor. Tabi bu şekilde. Şimdi Doctor Strange'e geçelim. Onun büyüleri çalışıyor. Bu arada. Evet. İlk özelliğimiz arkadaşlar böyle ellerinde büyüler oluşuyor ve sağ tıka bastığımızda kalkan oluyor. Böyle yaparsanız da sol tıka basarsanız da böyle ellerini kaldırıyor. Tekrar neye bastığınızda ise kılıç oluyor. Bu da yani işinize yarar herhalde. Evet. V tuşu da arkadaşlar aynı büyüler. Bakın bir shell. Bu öyle. Bu uçurmaya yarıyor. Bunu deneyelim. W W A D S W. O ikisi birden uçuyor. Hop geri. Bakın çok güzel oldu. Evet, bu da arkadaşlar çoğalma, yani illüzyon çoğalması. A W A D A D bir dakika, A D A D A S W A D. Evet, etrafın sarıldı. Teslim ol. Evet, şunu. Evet. Bu da bu şekilde. Bu da arkadaşlar bir dalga gönderiyor galiba. İngilizcem ona yetti. Bir dakika. Evet. Böyle A W D S. Evet. Böyle bir şey gönderiyor. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. W S S D S.
Aa, da A gibi bir şey atıyor. Aynı örümcek adamın şey gibi. Ve gücünü mü çekiyor? Ne yapıyor acaba? Öyle bir şey herhalde. Neyse. Evet, karakterlerimiz bu kadardı. Heropack yüklemeni de gösterdim. Bu arada eğer siz başka bir siteden Heropack yüklediyseniz arkadaşlar ne yapacaksınız onu da gösteriyorum hemen. Bakın, Open Heropack Folder diyorsunuz. Buradan buraya atıyorsunuz. Zip olarak atıyorsunuz. Yani. Bu kadar basit. Evet. Şimdi kuruluma geçelim. Evet, bakın benim oyunum şu anda çalışıyor. Neyse, onu boş verin. Buradan arkadaşlar CurseForge veya T L Launcher hiç fark etmez. Bakın T L Launcher'da e, sağ altta T L Mods diye bir kısım olacak. Siz oraya tıklıyorsunuz, ardından Mods kısmına geliyorsunuz. Biz de buradan CurseForge kullananlarda Create diyor. İsim veriyor. Buradan bir nokta yedi nokta on sürümünü seçiyoruz. Aynı şekilde T Launcher oynayanlar da onu yapıyor. Daha sonra buradan biz at connect diyoruz. Siz direkt modu indirebiliyorsunuz T L Launcher oynayanlar. Buraya Fisk yazıyoruz ve burada modumuz çıkıyor ve bunu indirdiğimizde oyuna girebiliriz. Eğer e, bakın CurseForge kullanıyorsanız ve oyuna giremiyorsanız siz söylüyorum. Bu arkadaşlar ücretli Minecraft. Yani siz eğer ücretli Minecraft'a sahip değilseniz bunu oynayamazsınız. Eğer istiyorsanız illa oynamak, bu modu oynamak istiyorsanız T L Launcher oynayın. Yani size tavsiye edebileceğim launcher odur. Ya da Legacy Launcher ya da S K Launcher'da oynayabilirsiniz tabii ki. O tabii keyfinize kalmış ama T Launcher'ın ismi var yani. Ben bunu sileceğim tabii. Ee, evet, oyuna girdiğinizde şuradan bu şekilde olacak. Şuradan modsları kontrol edebilirsiniz. Burada Fisk Super Heroes'u görüyorsanız modunuz kuruldu demektir. Şimdi CurseForge üzerinden nasıl yapacaksınız onu gösteriyorum. Evet, CurseForge sitesine giriyoruz yani böyle. Buradan elle yükleyecekler için gösteriyorum. Buraya isterseniz mod Minecraft seçeceğim mod arayıp Fisk Super Heroes kahramanı, yani şöyle Fisk Super Heroes yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar direkt benim açıklama kısmında vereceğim linkten indirebilirsiniz. Buradan download sürümü seçiyorsunuz, Forge'u seçiyorsunuz ve indirebilirsiniz. Ee, eğer inmediyse arkadaşlar ilk seferde şuradaki saniye bitince inmesi lazım. İnmediyse şuradan try again'i tıklayarak indirebilirsiniz. E, videom bu kadardı. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.